It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
Agus Karavan'dan herkese merhabalar. Bugün Deluxe Edition serisinden beş yüz kırk beş K M F modelini tanıtacağım sizlere. Kalabalık aileler için dizayn edilmiş bir karavan. Ee, şöyle karavanımızda kullanılan aksesuarlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Thule Omnister marka çatı tentemiz var. Tek kişinin rahatlıkla kol yardımıyla açıp kapatabileceği bir model.
It's calling me.
Karavanımızın hemen burasında iki yüz yirmi girişimiz var. Kasetli tuvaletimiz, buzdolabı menfezlerimiz. Hemen ön bölümde bir gaz çıkışımız, dışarıya T V çıkışımız. Bu karavanımızda uydu var. İstediğimizde buradan da sinyal alabiliyoruz. Televizyonu dışarı çıkartabiliyoruz. Bu karavanımızda Knott marka şase sistemi kullanılıyor. Ee, iki bin kilo dingil mevcut. Güçlendirilmiş dingil. Ee, boş ağırlığı da bin beş yüz kilogram. Yaklaşık beş yüz kilo taşıma kapasitesi var. Ee, Alman karavanlarının özelliği bu. Ee, taşıma kapasitesi bizim için çok önemli. Mover, klima, tente, e, uydu sistemi, bunların hepsi bizim taşıma kilomuzdan alıyor. Dolayısıyla bütün aksesuarları taktıktan sonra minimum yüz elli iki yüz kiloya ihtiyacımız var. Çünkü şahsi eşyalarımızı koyup seyir esnasında kiloyu geçmemek için. Güçlendirilmiş dingil opsiyonlarımız mevcut. yüz elli, üç yüz, dört yüz elli kilo artırım yapabiliyorsunuz. Ee, güçlendirilmiş şase yaptığımızda aynı zamanda kampanalar da büyüyor. Karavanın frenajı daha iyi oluyor kampanalar büyüdüğü için. O yüzden karavanınızı seçerken, e, dingilinizi ne kadar yüksek taşıma kapasitesini alırsanız sizin için o kadar faydanız olur. Evet, bu karavanımızda Knott E T S Plus savrulma önleyici sistem var.
Ee, hemen tüp bölümünde gene alugaz kullanmayı tercih ettik. Alugazı duo kontrolle birlikte birleştirdik. Tekerlekli atık su tankımız, e, basamağımız, çeki oku kaplamamız, e, yenilenen Knott marka stabilizörümüz, bunlar hepsi standart olarak sunuluyor. Bu karavanımızda kırk yedi litre su depomuz var. Ekstra olarak City Water'ımız mevcut. Kamping alanında hortumu taktığımızda su doldurma ihtiyacımız kalmıyor. Otomatik olarak depoyu tamamlıyor. Normal su dolum kapağımız. Bu karavanımızın ısınma sistemi Alde ile oluyor. Onu içeri girdiğimizde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Oturma grubuna denk gelen büyük bir camımız var. Bu karavanımızda üçlü ranzayı tercih ettik. O yüzden burada üç tane çocuklar için camımız mevcut. Şimdi arka tarafını inceleyelim. Evet, Hobby'nin yenilenen arka kısmındayız şu an. Bunda premium destek kitlerimiz var. Eğilmeden kolaylıkla ayaklıkları açabiliyoruz. Ee, güçlendirilmiş destek ayaklarımız ve bunda opsiyonel olarak tercih ettiğimiz arka kısma takılan bisiklet taşıyıcı var. Bunda da e, aynı zamanda kilitli bisikletlerimizi arka tarafta taşıyabiliyoruz. Şimdi karavanın içini detaylı bir şekilde inceleyelim. beş yüz kırk beş K M F'nin içindeyiz şu an. Bu karavanımız toplamda yedi kişilik bir karavan. Hemen kapı girişinde çift kişilik yatağımız var. Ee, burada ekstra opsiyonel olarak tercih ettiğimiz yedi katmanlı sertlik ayarlı bir yatağımız var. Hemen yatak bölümünün ucunda da rahatça kolaylıkla birbirimizin üstünden atlamadan inebilmemiz için bu şekilde bir yer mevcut. Burayı aynı zamanda akordeon perdeyle kapatabiliyoruz. Kapattığımızda burası bir yatak odası pozisyonuna dönüşüyor. Karavanımızın ısınma sistemi Alde sistem, sıcak sulu dediğimiz bir sistem. Hem gaz hem elektrikle çalışabiliyor. Karavanımızın şöyle hemen altta göstermek istiyorum. Şu kenar kısımda gözüküyor. Karavanımızın üç yüz altmış her tarafında dolaşan peteklerimiz var. Bu peteklerdeki sıcak suyun gezmesiyle oluşan bir sistem, ısınma sistemi. Hem gaz hem elektrikle çalışabiliyor.
Burada küçük raflarımız, iki yüz yirmi prizlerimiz, okuma lambalarımız mevcut. Onların hepsi gene dimerli. Üstte kırka kırk bir hekimiz mevcut. Karşı kısmında bir T V tutucumuz ve uydu sistemimiz mevcut. Bunu bu şekilde açıyoruz. İstersek oturma bölümüne de bu şekilde ayarlanabiliyor. Buralarda dolaplarımız. Hemen yan tarafımızda da oturma grubumuz var. Oturma grubumuz yenilendi. Evet, bu yenilenen modelde oturma grubumuz daha rahat oldu. Hatta şöyle ileri çekerek buraya da kolaylıkla oturabiliyoruz. Kalabalık bir ailenin tercihi olacağı için masa biraz ufak geldi. Gelen e, feedbacklerden dolayı e, bu şekilde yapmayı tercih etmişler. Bence başarılı olmuş. İki kişi de çok rahat bir şekilde burada yatabiliyor. Hemen şöyle yatak pozisyonuna getirelim. Hobi hobi yapan özelliklerden biri iç ısı, dış ısı, e, su seviyemiz. Buradan elektrik veya gazla çalışabilmesini seçiyoruz. Bluetooth opsiyonumuz var. Cep telefonundan, uygulama üzerinden, touch panelden yapabildiğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Işıklandırmalar istediğimiz saatte açıp kapatabiliyoruz. Alarm kurabiliyoruz. Deluxe Edition serisindeki mobilyalarımız Deluxe'e göre biraz daha koyu. Mutfak bölümünde seyir esnasında açılmaması için bu şekilde düğmeli dolaplarımız var. Hobilerde standart olarak gördüğümüz Dometic marka ocağımız üç gözlü, otomatik ateşlemeli. Temizliği çok kolaydır bunun kombine olduğu için. Hemen şu alt bölümde bu şekilde bir baharatlığımız var. Dolaplarımız gene hobilerde hepsinde soft close'dur. Bu şekilde. Bunu da fırın opsiyonunda tercih edebiliyoruz. Hemen sağ tarafımızda gene hobilerde standart olan yüz elli litre bir buzdolabımız var. üç sistem, iki yüz yirmi, on iki volt araca bağlıyken aynı zamanda da gazla çalışabiliyor.
Mutfak bölümüyle oturma grubunun arasına denk gelen yetmişe elli büyük bir hekimiz var. Gene oturma grubunun üstündeki lambaların hepsi de dimer ayarı var. Hemen sol tarafımızda bu karavanda ikili veya üçlü ranza seçeneği yapabiliyoruz. Kalabalık bir aile olduğu için burada üçlü ranza almayı tercih etti. Üçlü ranzaların başucunda hepsinde e, çocuklar için gece lambaları var. E, aynı zamanda altlarında da U S B ile işte tablet veya cep telefonlarını şarj edebiliyorlar. Hemen karşısında geniş bir dolabımız var. Hemen arka tarafımızda da bu şekilde tuvalet banyo bölümü. Bu karavanımızda duşakabin de mevcut. Şimdi onu detaylı bir şekilde gö- gösterelim. Evet. Geniş bir duşakabinimiz var. Hemen sağ tarafında da Thetford marka kasetli döndürülebilir bir tuvaletimiz mevcut.
Like the rainbow, like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, it's calling me. Like the rainbow, the rainbow. It's calling me. Like the rainbow, it's calling me. Like the rainbow, the rainbow.
I can't control it.
Bugün sizler için beş yüz kırk beş K M F Deluxe Edition modelini tanıttık. iki bin yirmi birde yeni modellerle karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.
It's calling me. Oh.